Her, herkese merhaba. Şu an gök gürlüyor, yağmur yağıyor, seller akıyor, her şey oluyor. Bakın, bu videoyu çekme sebebim birazdan olacak ışıktan dolayı. Yani görüyorsunuz veya göremiyorsunuz, bilemiyorum. Şimdi böyle oturup bir saniye aç şunu. Şöyle oturacağım ve gök gürlemesini izleyeceğim. Birazdan ışıklar böyle tak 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 gelir. Oh. Şu an pek bir şey görülmüyor ama birazdan görürsünüz. Aha! Abi nasıl çakıyor maşallah. Barajlar kuruyor diyorlardı. Al sana baraj kuruması. <laughs> Ya Yusuf çekil. <clears throat> Oo! Yusuf taklidimi yapıyor. Şimdi içeri geçeceğim. Videoyu durduracağım. İçeri geçeceğim. Oradan da göstereceğim. Orada yağmur da gözüküyor. Hadi son şimşek çaksın gidelim. Çak. Çaktı. Durduruyorum. Geldi. Şuraya bakın. Arabayı yıkıyor.
Kapıya geçti maşallah.
Maşallah. Çok iyi yağıyor. Şöyle yeri de göstereyim.
O videoyu dinleyenlere selam söyle. Yağmur yağarken edilen dualar gerçekleşir.
Ne?
Yağmur yağarken gökten melekler de indiği için yağmurla beraber duaları kabul olur. Yağmur yağarken bol, bol dua etsinler.
Bu da size bir bilgi. Yağmur yağarken bolca dua edin. Duanız kabul olurmuş. Bir saniye, iki dakika bekleteceğim. Obo! Ya hayır.
Buyur abi. Olur.
Ben ben camdan uzaklaşıyorum.
Hala konuşamıyor mu?
Video kendi kendine çeksin. Şurada da minik bir misafirimiz var. Şöyle. Ya Yusuf, ışık yansıma yapıyor. Işığı açma.
Tamam oğlum, bağırma.
Baba ışığı açınca yansıyor. Kamera ayna görevi görüyor.
Doğru söylüyor. Açma. Tamam. Duymuyor.
Videoyu on dakika boyunca böyle bekletebilirim.
Vardı yere vardı.
Ve oh, uf, ayağım ağrıdı.
Oraya mı gitti?
Ben de kameradan bakıyorum, camdan bakamıyorum. Tabletin şarjı ne ara bitti ya. İki dakika bir şeye bakacaktım.
Al. Telefondan bak.
Heh, tamam sağ ol. Nerede telefonun? İşte.
Burada.
Burada. Ha. Şifreni bilmiyorum ki. Şurada böyle.
Ya.
Şey. İyiymiş.
Gece gece ne güldüm ya.
Bu ne?
Hayatım bana verdiği şans.
Helal paraymış. Gece gece. Kütüphaneyi genişletip yeni kitaplar. Kütüphaneyi
Kanalıma bakayım.
Bir dur. Ben bir şey yapıyorum.
Kaç abonem var? seksen.
Bunlarla devireceğiz.
Aa, böyle yapacağım bak.
Kerem gel bak oyuna bak.
Ben böyle yapacağım. Böyle. Tamam.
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 Ama ilk en üsttekini devireceğiz.
E bunlar da daha ben de. Ben de bu ikisini.
Ama tamam.
En üstten üsttekini vurmaca.
Tamam hadi. Alttan yapan tekrar tek başına yapar.
Tamam, ilk ben.
Yani kaybeden biz burada dinlenirken hadi aç.
İlk ben.
Sırayla küçükten büyüğe.
Tamam.
Tamam.
Yok, a, büyükten.
Büyükten küçüğe.
Büyükten olsun, büyükten.
<laughs>
Ben büyüğüm. Aa.
En üstten vurdum ama.
Tamam.
Sıra bende.
E bu yakınlaşıyor.
Yakınlaşın işte.
Ben. En azından bir tane oldu.
Tamam. Sıra sende.
Yok, ben bu sefer bunu deneyeceğim.
Baba kaybetti.
Ya!
Baba kaybetti. Neyse.
Kaç dakika olmuş? Sekiz. Oo, iyi de yağmış maşallah.
Sen niye öyle konuşuyorsun burnunda?
Ne?
Canım istiyor.
Canım istemesin. Alış, alıştırma kendini. Sana demiyorum.
Bak.
Baba gelsene bir camda öyle böyle bir böcük yok.
Böcük.
Çok büyük hem de.
Maşallah. O hayvan da oraya sığınmış demek ki. Yağmurun şiddetinden.
Kayra, Türkçe eksik yaptıklarını telefondan bakıp yazabilirsin.
Bak ben öyle hiç düşünmemiştim.
Duydun mu? Defterini getirmişsin. Duydun mu?
Son bir dakika. Bu ne ya? Ne bir dakikası, iki bin yirmi altıya mı giriyoruz? Hele hanım hele hele na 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 na. Ya canım çok bombalama atlamak istedi ya. Ben tek ben dizeceğim, atlayabilir miyim?
Hayır.
Gelirsen söyle.
Ya.
Su baskınına karşı de.
Anlamadım.
Diyorum ki senin jeneratörün üzerindeki kamera yok mu?
Evet.
Onu ben yere çevirdim ki sumu basarsa ne taraftan bastığını görelim diye. Arayla sen de bak, bir şey olursa gidelim.
Tamam.
Tamam.
Olur.
Ve beş, dört, üç, iki, bir.
Gidelim.
Bay bay chat.